Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bircan. Bir yazılım hocası görsel eğitiminde daha yine birlikteyiz. Bu görsel eğitimimizin konusu Visual Studio'da ilk konsol uygulamamız olacak. İçeriğimize göz atacak olursak, öncelikle Visual Studio'yu bir tanıyacağız. Kurulumdan sonra Visual Studio'yu nereden başlatabiliriz? Start page'inde bizi ne karşılar? En çok kullanılan bir e, birkaç tane pencereye değineceğiz ve e, View menüsü altından, pardon, e, araçlar menüsü altından neler yapabileceğimize bir bakacağız. Start menü, e, Start page'i nasıl özelleştirebileceğimize kısaca göz atacağız ve ardından ilk konsol uygulamamızı yazıp e, programlamaya Visual Studio, Visual Studio ile e, konsol programlamaya giriş yapacağız. Dilerseniz fazlaca vakit kaybetmeden öncelikle e, Visual Studio'muzu kurduktan sonra e, nasıl başlatabiliriz, buna bir bakalım. Start page'imizi açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra programlar e, altından şöyle aşağıya doğru indiğinizde göreceksiniz ki Microsoft Visual Studio iki bin on klasörü buraya gelmiş olacak kurulumu yaptıktan sonra. Bunu açtığım zaman ise altında Microsoft Visual Studio iki bin onun e, exe'sini çalıştıracak olan kısa yolu görüyorsunuz. E, simgesi yine Visual Studio'nun simgesi, buradan da tanıyabilirsiniz. Tıklayıp çalıştıralım. Evet, karşımıza e, Start Page gelmekte. Peki Start Page'de bizi neler bekliyor? Bunlara bir bakalım isterseniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Start Page'de e, daha önceden açtığımız son açılan projelerimiz bulunmaktaydı. Visual Studio iki bin sekiz I D E'sinden hatırlayacağınız gibi. Burada birazcık daha özelleştirildi bu. Nasıl? Ee, bakın daha önce benim açmış olduğum bir e, application'ım var burada, bir solution'ım var. Ben bunu buraya istersem tutturabiliyorum. Şu şekilde docklayabiliyorum. Ya da e, docklamak yerine ne yapıyorum? Üzerine sağ tıklayıp bu listeden direkt kaldır diyebiliyorum. Daha önceden e, böyle özellikler yoktu. Bunlar Visual Studio iki bin on I D E'si ile beraber geldi. Bunun haricinde başka neler var? Team Foundation Server'a direkt bağlantı kurabileceğiniz bir link koyulmuş. Altında yine New Project ve Open Project e, linklerimiz mevcut. Yanı sıra yan tarafa baktığınız zaman Get Started buradan başlanır. Ee, nereden e, Welcome, Windows, Web, Cloud, Office gibi farklı başlıklar altında onların e, nasıl yapılabileceği How do I tarzı videolardan tutun da eğitici öğretici birçok videoya kadar bulabilirsiniz. Bahsetmek istediğim bir başka yerde Latest New. Buradan da arkadaşlar e, son haberleri yine Microsoft'un şurada gördüğünüz e, linkinden çekip R S S bağlantısıyla size getirip göstermekte. Bunu enable ya da e, disable etmekte yine sizin elinizde. Peki e, başka ne var? Başka şurada gördüğünüz Close e, Page After Project Load Checkbox'ımız var. Bu checkbox'ı işaretliyken bir projeyi açtığınız zaman Start Page otomatik kendisi kapatıyor. Bu daha önceden olmayan bir özellikti. E, checkli ise proje açıldığında Start Page'i kapatacak. Peki Show Page on Startup. Show Page on Startup ise bu e, Start Page'i program ilk başladığı zaman e, ekrana getirmesini istiyor. Peki bunu kaldıralım ve programımızı kapatalım. Yine tekrardan başlat menüsü altından tüm programlar diyoruz ve yine Microsoft Visual Studio iki bin on klasörü altından Microsoft Visual Studio iki bin on e, e, kısa yoluna tıklayaraktan programımızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi boş bir çerçeveyle karşılaşıyoruz. Ee, Start page'imiz henüz ekrana gelmedi. Peki nereden getirebiliriz? Daha önceki I D E'de hatırlayacağınız üzere buradaki butona tıklayaraktan Start page'imizi getirebiliriz. Dilerseniz şimdi bu Start page'imizi nereden özelleştirebiliriz? Ona bir göz atalım. Yukarıdan Tools menüsünden arkadaşlar Options'ı tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi Environment e, ağacı altından devam ediyoruz. Biz ne ile ilgili bir işlem yapacaktık? Start Page, Startup, bakın burada. At Startup diyor. Başladığında ne yapılacak? Open Home Page, işte ana sayfayla aç. Load e, Last Loaded Solution. Yani son yüklenen solution'la birlikte aç. İşte e, bir dialog box'la, yani yeni proje dialog box ile birlikte aç. Yeni proje, pardon, e, eski proje dialog box, yani dışarıdan Open Project dialog box, dialog box ile birlikte aç. Açıldığı zaman ilk önce bu gelsin ekrana. Yeni proje dialog box'ı geçsin ya da e, empty environment, yani e, biraz önceki karşılaştığımız gibi şu show, on, e, show page on startup'ı kaldırdıktan sonra tekrar başladığımızda nasıl boş bir sayfa gelmişti. Öyle şekilde başlat diyor. Empty environment. Show start page. E, bu da default gelen ayar zaten. Varsayılanı bu. Start page ile birlikte başlat. Peki bakın, e, start page ile birlikte başlat diyelim. Altında ne var başka? E, Start Page News Channel. Yani bu latest news'i e, oradaki linki görmektesiniz. İsterseniz buraya başka bir link e, yazıp o linkteki e, haberleri de çekmeniz mümkün. E, içeriği çekeceği, e, download edeceği zaman aralığını belirliyorsunuz buradan. Tiki kaldırırsanız tabii ki e, çekmeyecek böylelikle. OK diyelim tekrar.
Ve bu şekilde arkadaşlar e, Start Page'imi de gördüğümüze göre şuradan Start Page'imizi kapatalım. Etrafta ne var bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Sol tarafta Toolbox'ımızı görmekteyiz. Toolbox'ımız içerisine açtığımız proje ile ilgili olan kontroller ve komponentler gelmekte. Ee, buradan sürükleyip bırakaraktan ya da üzerine iki kez tıklayaraktan bu kontrol ve komponentleri kullanmamız mümkün. Mesela bir Windows projesi açtıysak Windows için e, daha önceden hazırlanmış olan kontroller gelmekte. Bir web projesi açtıysak web için hazırlanmış özel kontroller gelmekte. Ya da sizin kurduğunuz üçüncü parti bir e, komponent ya da kontrol e, varsa onlar da buraya ekleniyor. Peki sağ tarafımıza baktığımızda ne göreceğiz? Burada da Solution Explorer var ilk önce. Bu pencereler üzerine gittiğimiz zaman açılıp çekildiği zaman mouse tekrardan kapanıyor. Peki bunları buraya sabitleyemiyor muyuz? Tabii ki sabitliyoruz. Bakın şuradaki bu raptiye işaretini kullanaraktan sabitlemeniz de mümkün. Ya da şuradaki e, close'a bakaraktan bu pencereleri kapatabilirsiniz. Peki kapanan pencereleri nereden geri getirebiliriz? Bakın e, aslında güzel bir özellik var. Window altından Reset Window Layout diyerekten e, gördüğünüz gibi e, tüm yapılan işlemleri resetlemek istiyor musunuz çerçevedeki diyor. Evet diyorsunuz. Ve e, ilk kurulduğu anki haline dönüyor bütün pencereler. Peki e, ben o şekilde istemiyorum. Mesela yalnızca Solution Explorer'ım kapandı. Bunu tekrar geri getirmek istiyorum. Nereden getireceğim diyeceksiniz. View menüsü altından Solution Explorer tıklayaraktan getirebilirsiniz. Ya da kısa yol olan Kontrol Alt L tuş kombinasyonunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki Solution Explorer'da neler var? Solution Explorer'da birazdan da e, göreceğimiz gibi Solution'ımızla ilgili olan dosyaların e, ağaç yapısı halinde gösterimi mevcut bunun içerisinde. E, peki başka ne var? Team Explorer'ımız var. Yine bu da Visual Studio iki bin on I D E'si ile gelen e, bir pencere. Visual Studio iki bin sekize bildiğiniz gibi e, bunu bir eklenti olaraktan kuruyorduk. Peki Team Explorer ne yapar? Team Explorer'la arkadaşlar Team Foundation Server'lara bağlanıp oradaki dosyalarınıza erişebilirsiniz. Peki başka neyimiz var? Class View'imiz var. Class, Class View penceremizde ise bu pencereden arkadaşlar o anda projemizde bulunan ve projemize referans almış olduğumuz tüm isim alanları, altındaki e, class'lar, class'ların member'ları, üyeleri, her şeyi görmeniz mümkün. Gitmek istediğiniz herhangi bir üye olursa üzerine sadece iki kez tıklayaraktan erişmeniz de mümkün. Gayet kullanışlı bir penceredir kendisi. Peki ilk projemizi başlatalım. İlk projemizi nereden başlatıyorduk? İlk projemizi Start Page'den başlatabiliyorduk. New Project'e tıklayabilirim. Ya da farklı bir yola daha bakalım madem. File menüsünü kullanalım. New altından Project'i seçebiliriz.
Ya da e, kısa yol tuş kombinasyonunu kullanabiliriz. Kısa yol tuş kombinasyonu neydi? Bakın, File tıklıyorsunuz. New'in altında New Project, e, Ctrl Shift N tuş kombinasyonunu kullanıyorsunuz. Ctrl Shift ve N'ye bastığım zaman pencerenin geldiğini görmekteyim. New Project penceresi arkadaşlar bize daha önceden e, yüklenmiş olan template'leri hazır halihazırda getirmekte. E, bunlar sıkıştırılmış dosyalar olaraktan orada bekliyorlar. Siz istediğiniz zaman bu e, sıkıştırılmış dosyalar açılıp size solution olaraktan sunulmakta. Peki bakalım ne varmış? Install Templates diyor. Yüklü template'ler. Burada bakın Visual Basic ve Visual C Sharp var. Biz Visual C Sharp altından devam edeceğiz. Çünkü Visual C Sharp'la geliştiriyoruz programlarımızı. Windows, Web, Office, Cloud gibi farklı farklı gene kategoriler altından istediğinizin herhangi birisinin template'lerinden seçim yapabilirsiniz. Bir web projesi başlatacaksanız web'i, bir Windows projesi başlatacaksanız Windows'u seçmeniz e, mümkün burada. Bunun haricinde gördüğünüz gibi SharePoint, Silverlight, Workflow projeleri de başlatabilirsiniz. Peki e, bir Windows projesinin altında neler var, kısaca değinelim. Class Library, D L L dosyaları hazırlamamızı sağlayan Class Library template'i, Console Application, boş bir proje, Windows Form Application, Windows Form Control Library, yani bir Windows Form için e, bir kontrol yazabiliyorsunuz buradan. Vesaire vesaire daha birçok proje başlatabilirsiniz. Peki biz neyi başlatıyoruz? Console Application başlatacağız. Projemizin ismini verelim. Merhaba Dünya olsun ilk projemizin ismi. Ben e, name'e yazarken aynı anda solution name'in de yazıldığını görmektesiniz. Solution name ile name aynı olmak zorunda değil arkadaşlar. Bunu e, farklı bir isim de koymanız mümkün. Nedir mesela? Buna da ilk proje diyebilirsiniz. E, ilk proje ya da ilk solution, herhangi bir farklı bir isim verebilirsiniz. Unutmayın ki bir solution içerisinde birden fazla proje barındırılabilmekte. Peki benim e, solution'ım nereye kaydediliyor? Bakın C dizininde, users'ın altında, benim oturum adımın altında, Documents klasörünün içerisinde, Visual Studio iki bin on altında yine Projects klasörünün içerisine kaydedilecek. Peki hangi isimle? Bakın şuna dikkat ederseniz Create Directory for Solution diyor. E, direct bir e, solution için bir directory oluştur, bir klasör oluştur. Ve oluşan bu klasör de yine solution'ın ismini taşıyacak. Yani ilk proje ismini taşıyacak. Bu e, klasör içerisinde arkadaşlar hem solution dosyalarımız hem de o projenin dosyaları olacak. Peki devam edelim. OK diyorum ve ilk projem başlasın. Peki I D E'mizi tanımaya devam edelim. Peki öncelikle şunu belirtmek istiyorum. I D diyoruz sürekli ama bu I D ne demek? Şuradan bir not defteri açacağım hemen. Bakın arkadaşlar.
I D E, Integrated Development Environment. Peki e, nedir bu? Türkçesine hemen onu da yazalım. Entegre yazılım geliştirme, development yazılım geliştirmek anlamına geliyor. Geliştirme ortamı. Tamam. Entegre yazılım geliştirme ortamı. I D E'nin anlamı bu arkadaşlar. Peki bunu kapatalım. Devam edelim. Evet, I D E'mizi tanıyacağız demiştik. Şimdi ben bu kod penceresini kapatıyorum. Öncelikle şu Solution Explorer'ı biraz daha yakından tanıyalım. Hep birlikte. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Solution Explorer'da ilk proje isimli solution'ımız gösterilmekte. Hemen altında Merhaba Dünya isimli olan projemiz gözükmekte. Bir ağaç yapısıyla devam ediyor. İç içe geçmiş. Bakın burada Properties isimli bir klasör resmi var. Ee, içerisinde assemblyinfo nokta C S isimli bir dosya. Peki başka? E, reference diyor. Reference'ın altında yine aldığımız referanslarımızı göstermekte. Başka ne var? Program C S isimli bir de dosyamız var. Peki bizim bu dosyalarımız bilgisayarımızda nerede? Hemen e, dilerseniz şuradan e, yeni bir klasör açıp e, projeyi oluştururken nereyi gösteriyordu? C dizinin altında, Users'ın altında, A bir Can'ın altında, e, Documents'ın altında, bakın My Documents'ın altında, Visual Studio iki bin on altında, yine Projects'in altına demiştik ki bizim solution'ımızla aynı isme sahip bir e, klasör oluşturacak. Gördüğünüz üzere klasörümüz oluşturulmuş. Bu klasör içerisinde arkadaşlar proje ve solution dosyalarımız var dedik. Gördüğünüz gibi bakın solution dosyamız burada ve projemizle aynı isme sahip bir de klasörümüz var. Peki acaba e, bu ne dosyası, bir inceleyelim. Dilerseniz bunu not defteriyle bir açıp içeriğinde ne varmış okumaya çalışalım. Şu şekilde. Peki ne var burada? Bakın e, bir isim veriyor. Merhaba Dünya. Merhaba Dünya'nın bulunduğu yerde Merhaba Dünya klasörünün içerisindeki C S Proj uzantılı yine Merhaba Dünya isimli dosyanın çalıştırılacağı işaret ediliyor burada. Projenin yeri olaraktan. Ee, peki gidelim bir de onların içerisine bakalım. Bakalım orada neler var.
Merhaba Dünya'nın içerisinde, evet, aynı e, gösterdiği şekilde merhaba dünya nokta C S proj, e, tabi dosya uzantısını nereden biliyorum ben? Visual C Sharp Project File diyor. Visual C Sharp'ın proje dosyasıdır bu diyor. Buradan biliyorum. C S Proje uzantılı dosya. Peki bunu da açalım bir not defterimizle. Bunda neler yazıyor? Bakın, proje ile ilgili birçok detayı burada bulabilirsiniz. Ee, platformu gösteriyor. x seksen altı diyor. Ee, bunun haricinde yine e, debug işleminin x seksen altıya göre yapılacağı, release'in x seksen altıya göre yapılacağından bahsediyor gibi. E, bakın e, referanslarını göstermekte. Referans include diyor. System, system nokta core, system nokta x m l nokta link. Peki bunları biz daha önce nerede görmüştük? Hemen hatırlatayım size. Daha önce arkadaşlar şurada referans e, klasörün altında görmüştük bunları. Buraya referans alıyor. Demek ki ne yapıyor? Bu proje ilk açılırken buradaki item group altındaki bu X M L dosyasında gördüğünüz gibi X M L'dir bu dosya. Bu dosya altındaki item group altındaki referansları include diyor. System, system nokta core gidiyor. Ne yapıyor? Bunları tek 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 projeye include ediyor. Peki e, başka ne var? E, bunların haricinde şöyle kapatalım. Program C S dosyamız yine burada. Bir bin klasörümüz var. Bin klasöründen bahsetmek istiyorum. Bunun içerisinden debug'ın altına gittiğimiz zaman ise projemiz derlendiği zaman çıktısının oluşturulacağı yerdir arkadaşlar burası. Bir console application oluşturmuşsanız buraya bir exe dosyası gelir. Bir form application oluşturmuşsanız buraya bir exe dosyası gelir. Ama bir e, control library oluşturduysanız buraya bir D L L dosyası gelecektir. Ya da bir class library yaptıysanız bir D L L dosyası gelecektir. Peki kapatıp e, sözü fazla uzatmadan Visual, C, e, Visual Studio'muza geri dönelim. Biz e, kodlamayı Program C S içerisinden devam ediyoruz. Penceremizi de kapattıktan sonra şurada dikkatinizi çekecektir. E, using system, using system collection generic, using system nokta link, using system nokta text. Bunların anlamı ne? Öncelikle buna değineceğim. Arkadaşlar bunların anlamı şu. Bunlara e, silelim şöyle. Biz burada bir nesne ismi yazmaya başladığımız zaman ilk önce içinde bulunduğumuz namespace'te arar. Misal eğer ben string yazıyorsam ilk önce içinde bulunduğum namespace'te arayacak. Merhaba dünyanın içinde. Tabi burada string isimli herhangi bir şey gördüğünüz gibi yok. O zaman ilk önce nereye bakacak? Bakın şurada gösteriyor. Class system nokta string diyor. Yani sistemin içerisine bakıyormuş. Peki.
Eğer ben bunu silersem ne olacak peki? String diyorum. Bakın gene geldi. Nerede? Class system nokta string'de. Pekala. Şuraya using'e tekrar ekleyelim. Using system. Peki orada olmayan bir şey misal ne olabilir? File olabilir. File isminde aslında bir nesnemiz var. Fakat bu nesne şu anda gözükmüyor. Gördüğünüz gibi sistemin altındaki başka bir nesne gözükmekte. Peki şöyle yaparsak ne olacak? Using system nokta io dedik. Bakın gördüğünüz gibi file nesnesinin hemen rengi değişti. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Çünkü artık buradaki system nokta io namespace'i içerisindeki dosyalara da bakıyor ve orada bulabiliyor bunu. Ben bunu sildiğim zaman bulamadığından dolayı rengi değişiyor. Bakın şimdi ben noktaya da bassam hiçbir şey gelmeyecek ama biraz önceki gibi system I O orada using bloğunda tanımlıyken noktaya bastığım zaman içerisindeki bütün elemanlarını, statik elemanlarını görebilmekteyim. Peki System I O'ya da şu anda ihtiyacımız yok. Onu da kaldıralım. Peki e, bizim namespace'imizin adı ne? Merhaba Dünya. Bu Merhaba Dünya aynı zamanda bizim projemizin de ismi arkadaşlar. Yine namespace'ler hakkında daha detaylı bilgiyi bir sonraki e, görsel eğitimimizde daha detaylı anlatacağım ben e, sizlere. Bakın burada bizim e, referans aldığımız farklı namespace'ler de var. System, system nokta core, işte system nokta data, e, bunları da biz içeriye referans almışız ama hiçbirisine using demiyorum. E, çünkü şu an için kullanmayacağım. Kullanmak istediğim zaman ne yapıyorum? Buraya using ismiyle yine tanımlıyorum. Ya da namespace'in direkt şu şekilde system nokta, neredeydi biraz önceki nesnemiz, file nesnemiz I O'nun içindeydi. I O nokta file diyorum. Bakın bu şekilde de dosyaya ulaşmam mümkün. Arkadaşlar, namespace'imizi de anladığımıza göre hemen altındaki yapıya bakıyoruz. Class yazıyor. Bir class yazılmış burada. Class'ımın adı neymiş? Program. Bu programımızın e, başlangıç noktası diyebiliriz konsol uygulamalarında. Bu class'tan sonra da içeriye baktığımızda yine statik olaraktan e, imzalanmış, geriye dönüş tipi olmayan, void döndüren, yani bir text box, bir form, string, integer gibi bir değer değil de geriye void döndüren bir e, metot görmekteyiz. Main metodu. Her programda kesinlikle bir tane main metodu vardır. Program ilk çalıştırıldığında main metodu tetiklenir çünkü. Ve gördüğünüz üzere burada string tipinden Bir dizi olduğu belirtiliyor. Peki ne, nereden biliyoruz bunun dizi olduğunu? Şuradaki indeks e, operatörlerinden biliyoruz. Eğer bu şekilde yazılıyorsa, string'den sonra bu şekilde bir parantezler kapanıp açıldıysa bu bir dizidir. Peki string dizisi tipinde bir argümanlar e, aldığını görmekteyiz içeriye. Pekala. Bundan sonra ne var? Peki ilk programımız çalıştığı zaman ne yapsın? Ee, şöyle devam edebiliriz. Ee, program çalışsın ve ekrana merhaba dünya yazsın. Ya da ilk programımız çalıştı yazsın. Bunu yazdırabilmek için arkadaşlar, console sınıfının write metodu ya da writeLine metodunu kullanabilirsiniz. Write metodu arkadaşlar e, ekranda imlecin olduğu yerden itibaren yazdırırken writeLine metodu kendisinden sonra yazılacak olanı hemen alt satıra yazılmasını sağlar. Biz de writeLine ile yazdıralım. İçerisine string bir değer giriyorum. Bakın, daha farklı birçok değerde vermem mümkün. Ee, neymiş? Bakın, boolean bir değer alabiliyor. Char bir değer alabiliyor. Char array bir değer. Decimal bir değer. Bunun gibi daha birçok tipte, on dokuz farklı tipte değer alabiliyor. Peki bunu biz nasıl yazmıştık? Tekrarlayalım. C ve O'ya bastım. Benim için bir pop-up açıldı. Bunun içerisinde gördüğünüz gibi console, işte console cancel event args gibi birçok nesne var. Farklı farklı simgeleri var. Bunlardan ilerleyen zamanlarda yine bahsedeceğiz. Biz ne yapıyoruz? Console sınıfının içerisindeki nesnelere ulaşmak için bunun sonuna bir nokta koyuyoruz. Ekran bu şekildeyken direkt noktaya bastığım zaman konsolun altındaki üyelerini görmekteyim. Statik olan üyeleri. Bakın, WriteLine isminde bir üyesi var. Bu bir metot. Metot olduğunda başındaki işaretinden anlıyorum yine. WriteLine metodunu ekrana yazdırmak için Enter'a basabilirim. Ya da ne yapabilirim? Bir sonraki kullanacağım pa, pa, karakteri yazabilirim. Nedir? WriteLine'dan sonra ben parantez açacağım. O zaman şöyle parantezimi açıyorum. Gördüğünüz gibi WriteLine'da benim için I D yazıyor. Peki hemen ilk programımız çalıştı yazalım içerisine. Parantezimi kapattım ve satır sonu geldiğinden dolayı noktalı virgülümü koydum arkadaşlar. Bu programı çalıştırabilmek için öncelikle build etmemiz gerekiyor. Peki nereden build edeceğiz? Bakın, yukarıda build menüsünden Build Solution'ı seçebilirim.
Ya da Solution Explorer'dan projem üzerine sağ tıklayıp Build diyebilirim. Gördüğünüz gibi Output pencerem build işlemi hakkında bana bazı bilgiler vermekte ve build sonucunda çıktının nereye geldiğini söylüyor. Biraz önceki baktığımız klasör, hatırlarsanız gene Projects'in altında ilk proje Merhaba Dünya, Bin klasörünün altında debug'ın altına Merhaba Dünya nokta exe dosyasını oluşturduğunu söylüyor. Buraya şimdi size çok daha kısa bir erişim yolu göstereceğim. Solution Explorer'dan proje üzerine sağ tıklayıp Open Folder in Windows Explorer'ı seçerseniz direkt projenin olduğu klasöre gidecektir. Bu klasör altında neredeydi bizim exe'miz? Bin klasörü içerisinde debug klasörünün altında Merhaba Dünya exe'si bulunmaktaydı. Şöyle yapalım. Adres satırını kopyalayalım. Madem ki bu bir console application, biz de bunu konsolda başlatalım arkadaşlar. Şuradan C M D yazıyoruz search alanına. Konsol ekranımız geldi. Klasörün yolunu ben biraz önce kopyalamıştım. Buraya direkt C D boşluk diyerekten eski DOS kullanan arkadaşlarım bunu çok iyi hatırlayacaklardır. C D bildiğiniz üzere klasörlerin içerisine erişimde kullanılan bir komuttu. Şuradan edit altından şöyle yapıştırıyorum. Böylelikle gördüğünüz gibi şu anda debug dizinin içerisine gittim. Programı çalıştırmak için onun ismini yazmam gerekiyor. Exe dosyası olduğundan dolayı ismini yazmam yeterli. Merhaba Dünya ve Enter tuşuna bastığım zaman hemen altına gördüğünüz gibi ilk programımız çalıştı yazdı. Bu neyden ileri geliyor? Çünkü e, biz de console write line metodunu kullanarak da merhaba ilk, pro, ilk programımız çalıştı yazmasını istemiştik. Peki madem işimiz bitti, buradan da çıkabiliriz. Programımızın çalıştığını da gördük. Visual Studio'muza tekrar geri dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk programımız çalıştığı bu şekilde yazmıştık. Peki slaytımıza geri dönüp yaptığımızı bir özetleyelim dilerseniz. Ne yaptık bugün? Visual Studio hakkında kısa bir bilgi edindik. Nasıl açıldığını, Start Page hakkında özellikle birçok bilgiye sahip olduk. Start Page'in özelleştirilmesiyle ilgili bilgimiz oldu. Yeni bir proje nasıl başlatılır? Yeni proje çeşitleri nedir? Hazır template'lerden hangisine işe yarar kısaca bilgilendik. Ayrıca Visual Studio I D E'sini tanıdık. I D E'yi tanırken e, sık kullanılan bir iki pencereye baktık. Neydi bunlar? Properties penceresi, Solution Explorer penceresi, Class View penceresi. Bunların nasıl kullanılabileceğine baktık kısa kısa. Ve ardından ilk konsol uygulamamızı geliştirdik. Solution dosyalarımızı inceledik. Hangi dosyanın ne işe yaradığına baktık. Ve böylelikle bir yazılım hocası görsel eğitiminin daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılım hocası görsel eğitiminde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.